Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Serious Sam iki oynayacağım. Ee, uzun zamandır videosunu çekmek istiyordum. Ben de e, şimdi zaman olunca çekeyim dedim. Ee, evet, burada bir şey yok. Sadece şu top vardı. Şunu şuraya falan atıyordum. Bakayım hala atılıyor mu? Ee, bu oyunu ben çocukken çok oynamıştım. O yüzden dedim bir videosunu da çekeyim. Hani iyi olur dedim. O yüzden e, bir tane videosunu çektim. Hatta Serious Sam üçün videosunu bu Serious Sam ikiden önce çekmiştim.
Pass through the narrow canyon.
Ee, o yüzden Serious Sam ikiyi de çekeyim dedim. Olur da beğenilirse, sevilirse öbür serisini de çekerim. Hatta Serious Sam dört çıktı. Ee, Serious Sam dört
I'm glad to see
ikiyi severseniz onu da çekebilirim.
Nice warm-up.
Bunun öncesi de var bu arada arkadaşlar. Serious Sam The Second Encounter mıydı? Öyle bir oyun vardı. Onun da öncesi var. Onu oynamadım bu arada. O, lan bunları kırmayacaktık. Bunları buraya koyacağız. Ben bu arada oynadım yani oyunu az uz biliyorum. Böyle bir nostalji serisi olsun diye çekeceğim. Hani öyle bir başka bir o hani oynamadım oynayayım diye çekmiyorum. Çocukken çok oynamıştım.
you can use Dino to travel faster.
Come here, horsey.
<laughs> Ezberledim yani oyunu çok oynadığım için biliyorum. Şuna bir binelim. Ee, şu kutuları ben kırsaydım. Oradan şimdi adamlar gelecek. Allah, görüntüyü geçtim neyse. Zaten adamlar geliyor. Hani bir görüntü ve olay yok şu an. Orada bir F P S'e bir şeyler oluyor ama neden öyle oluyor bir fikrim yok. Ne oluyor lan? Burada da Dino'yu da bıraktım bu arada. Hiç gerek yok burada kullanmaya. Onun e, mermileri biterse sıkıntı oluyor. İler, ileriki kısımda kullanacağım. Bakın yirmi beş mermisi var. İleriki kısımda daha çok işime yarıyor. Ben eskiden de böyle oynamıştım. Buradaki kısımda Dino'yu kullanmamıştım.
Go reach that monkey head and jump into its mouth.
I was afraid you were gonna say that.
Oyunun grafikleri bu arada gerçekten hani dönemine göre güzel ya. Hani hala oynanabiliyor. İnin bakayım. Artık ne yapalım? Oyun alacak şey de kalmadı vergiden. Serious Sam iki oynuyorum. Burada kolaymış bayağı ya. Ben çocukken burada zorlandığımı hatırlıyorum. Hatta şuradan şey gelecek, balta sallayan bir adam. Neyse, spoiler vermeden ben düzgünce oynayayım. Ee, ara sahnelere de geçmeyeceğim. Ha, geldi psikopat.
Look at me. I'm a barbarian.
Bana bakın.
I have a god called Drum.
İşte on dört.
Beware my axe.
Aslında öyle tek tek azalmıyormuş o da. E hadi.
Magic axe?
Şurada da bir şey var.
What kind of pansy weapon is that?
Lan. Ölsene. Tamam. Şu Dino'yu bırakmak istemiyorum. Dino. Dino, Dino, Dino. Oyunu cidden atmosferini falan seviyorum ya. Cidden iyi bir oyun. Cidden lafını çok kullandım. Ee, hala Steam'de indirime falan giriyor. İsterseniz alabilirsiniz. Niye onu ta- niye kaçırdım? Al işte ya. Hiç akıllı durmuyor. Gitti kaçırdı onu. Ee, burada inşallah tahmin ettiğim sahne yoktur. Uğraşmam. Neyse başka bir şey yok. Geçelim tamam. Çünkü korkuyorum. Bir tane sahne vardı. Ee, sahne miydi? Adam burada mıydı yoksa? Sıçtı. Hayır ya. Hayır ya burada ya. Ben bu videoyu çocuklar için özel yapacaktım da inşallah. Ya hatırladığım kadarıyla e, ya şeydi. Neydi adı? <sighs> Neydi lan onların adı? Evet unuttum. Neyse. Ya oyunun gizli bir şeyi. E, ne denir? Secret gibi bir şey ya. Yani adını hat- şu an unuttum. Herhalde öyle bir şeydi. Burada da olsa sıkıntı yok. Neyse bir şey yokmuş o sahnede, geçelim. Ha yine bu. Tamam.
Sam, we need to find the Simba village and contact their chief.
Şöyle şunları. Headshot da yemiyorlar ki. Lan! Ee, bu arada bahsetmişken Serious Sam dörtten falan bahsetmiştim. Ee, Serious Sam dörtte gel gelmişken dedim şöyle e, başlamışken Serious Sam ikiden başlayayım dedim.
Dangerous.
E, seviyorum çünkü. Öylesine bir çekeyim dedim. Kanalımda da olsun. Hadi bakayım. Şöyle şunları indirelim. Bak geliyor şurada bir tane. Baltayı ta buraya kadar o atıyormuş <laughs> evet. O niye gitmedi oraya? Tamam. Tek atmıyor mu bunlar ya? Yo. İyi ki atışta öldü. Ee, tamamdır. Buraya aldık herhalde. Şu evlerin içlerinde dinamit gibi bir şey vardı. O hala duruyor mu? Evet. Bu gemiyi vurmayınca ben bunu vurmuştum.
Plane. Maybe they have some.
Aynen aynen ateş etme diyor mesela. Ee, şey veriyor bize. Gel buraya. Bir tane kutuda şey veriyor. Eşya veriyor. Bakın attı buraya. İşte şunu ateş edin.
Bu arada bu oyun arkadaşlar bir tık troll. Yani oyundaki amacınız mental devirmek, şimdiden söyleyeyim. Ama ee, yani tam öyle olmuyor. Yani mentali öldürmek ama tam öyle olduğunu söyleyemem. Şöyle bir kasım geldi. Neyse. Hemen geçelim. Hı, geliyorlar. Bunlar ne tipsiz bir şey ya. Böyle nostaljik oyunları çekeceğim. Battlefield ikiyi falan da çekmiştim. Oyunun kalitesi biraz kötüydü. Bu oyunun kalitesi de, yani kalitesi dedim, video kalitesi kötüydü. Ee, bunu biraz daha iyi çekeceğim. Yani bu arada cidden kanalımda nostaljik oyunlar izlendiği için çekiyorum. Ee, ben de seviyorum çekmesini bu arada. Yani e, zaten o yüzden çekmiştim. Yani tek kanalımın tutulan ve sevilen serisi nostaljik serileri çekiyorum şu an. Ne oluyor lan? Aa, bomba attı. O yaşıyor değil mi? Bizi etkiliyor mu? Şunları bir indirelim. Geliyorlar gene. Oyunu hala e, söyleyeceğim. Mekanikleri çok iyi ya. Çok seviyorum şu oyunu mekanikleri. Ölür müsün artık? Tamam hadi. Bu ölmedi mi? Bomba da yok ki. Atamıyorum. Burada niye bug var? Şunlar bize bir şeyler veriyordu yanlarına gidince. Vermiyorlar mı? Ee, tamam. Ee, bir de Serious Sam dörtte e, yorumları okudum. Alan kişilerin yorumlarını. Oyunda bug varmış. Acaba yani ben almadım daha. Bug'lar falan varmış oyunda ama grafikleri de ben şeye çok benzettim. Serious Sam üçün grafiklerine benziyor. İnşallah Serious Sam üç gibi olmaz çünkü Serious Sam üç yani ben beğenememiştim. Hani iyi güzel oynuyorsunuz falan, öyle bir Serious Sam havası yok. Mesela şu Serious Sam iki bile hani ondan iyi olabilir. Headshot, at, headshot atıyorum ama inşallah bir etkisi vardır. Aa, bir şey var. Ne var? Şurada bir bakayım. Easter, ha Easter egg. Ee, Easter egg'ler var mı? Onlara bakacağım. Benim hatırladığım sadece iki üç tane Easter egg var oyunda. Ee, bir işe yaramıyor. Kötü.
From invasion.
Yapmayın. Bir dakika, ben burada bir oyunu durduracağım. Hemen bir şey yapayım. Öyle devam edelim. Ee, evet. Bir ayar yaptım. Oyunun sesi biraz az geliyormuş. Onu ayarladım. Bana şu an biraz fazla geliyor ama e, biraz sesi açtım. Niye onun mermisi bitti ki şimdi? Hatta bir ayar daha. Şöyle bir. Evet geldim. Ee, şöyle bir şey var. Oyun artık eski olduğundan bilmiyorum da oyunun e, ne denir? Oyunda bir op- optimizasyon sorunu var. Yani arada bir mesela şöyle takılmalar oluyor. Nedenini hala çözemedim. Normalde oluyor mu hiç bilmiyorum. Ah, neyse. Sesi falan açtım. Sabit altmış F P S şu an.
You summons look for medallion, huh?
Devam edelim.
No medallion here.
Madalyon falan. Burada madalyon yok.
Kwongo take medallion away. But Kwongo no come here again. Shaman must call Kwongo. I'll talk to him. Where is he? Shaman no here. Shaman prisoner. You rescue shaman and shaman help you. Tomorrow I take you. <gasps> Primitive.
Köy basacaklar. Çabuk olsan işleri engelle ve Simba şefini koru. Tamam. Yani şey yapıyoruz.
Sam, you must defend the village and the chief. Only he knows where we can get the medallion.
Hı hı.
Let's kick some ass.
Tamam. Ee, bu bölüm yanlış hatırlamıyorsam oyunda en sevdiğim bölüm. Yani burayı çok seviyorum. Nedenini bilmiyorum. Çok güzel bir bölüm ya. Neredeler? Bırakın lan. Madalyon alacağız. Şimdi bunları köyü temizliyoruz. Bir rahat durun. Bak. Bu silah bu arada çok güzel ya. Çocukken de çok sevmiştim. Hala seviyorum yani. Çok iyi bir silah.
Oo, burada büyük bir tane şey geliyor değil mi? Var da e, merak edenleriniz varsa oyunun yani zorluğu kolay. Yani kolay bir oyun. E, gelmiyor bunlar. Ne yap, başka bir yerden mi geleceklerdi? Ne yapacağız? Buradan sıkılıyor mu? Buradan sıkılıyor diye hatırlıyorum. Bak buradan sıkılmıyor muymuş? Allah Allah. Aha geldi. Lan! Ne ara geldiniz? Bırakın la köyü. Ölmüyorlar da bir de. Bu arada çok uzun tutmayacağım. Zaten hani test videosu gibi bir şey. Sevilirse beğenirse seriyi çekerim. Hani boş zamanlarında güzel olur. Zaten ağır da bir oyun değil. Çekerken zorlanmıyorum. Hatta biraz ben şu kulaklığımdan sesi kısayım. Şöyle şunları öldürürken. Sesi kısayım derken açtım ya. Ah. Ben bu bölümü niye bu kadar çok seviyormuşum anlamadım şu an. Herhalde ortamdan dolayı. Ortam böyle güzel bir e, map tasarımı var. Yani oyunun üç D modellemesi falan güzel. Hatta bazı böyle değişik modellemeleri var. Nerede başka? Konusu açılmışken şeyden bahsedeyim. Ee, Serious Sam dördün hikayesi herhalde e, Serious Sam'in neden bu görevi kabul ettiğini falan, hani en eski konuyu, yani ilk ne denir, Serious Sam'in Serious Sam olmasını anlatacak herhalde, öyle bir konusu var. Ee, yani ben oyunun hikayesinden öyle çok ümitli değilim. Ben sadece hani oynanış için oynamışımdır Serious Sam'i. Ama hikaye ola, yani olursa ve iyi olursa yani olabilir. Ama Serious Sam dört okuduğum yorumlara göre çok hani başta heyecanlandım ama sonradan öyle e, heyecanım kalmadı. Biraz tırstım, korktum denebilir. De artık ölün. Herhalde bitti. Değil mi? Daha bir yerde var mı? Şurada varmış. Ölmüyorlar ya. Şunlar mesela ölmüyor.
Ben de karantina zamanlarında böyle oynayayım dedim. Bazen oyuna odaklanınca konuşmayı unutuyorsunuz bu arada. <laughs> Arada oyuna odaklanınca öyle oluyor. E hadi öldüler artık. E kurtardım sizi de köyün içine ettiler ama. Hı, aferin.
Thanks, Samos. You helped save our village.
Samos köyümüzü kurtarmaya yardım ederiz. Eğer sen olmasaydın hepimiz şimdi ölmüştük.
So, primitive no come back anytime soon. I believe we take a break. Now you're talking. This calls for celebration.
<sighs> Tövbe estağfurullah. Gitmiş ateşin üzerinden falan atlıyor. Anam bu grafik ne lan böyle? Oo, orası iyi değil. <laughs> iki bin beşe göre yine iyi. Ama iki bin beşte unutmayın Half-Life'de çıkmış. Half-Life iki. Ve Half-Life ikinin grafikleri of çok iyi. Bu arada isterseniz Half-Life ikiyi çekebilirim. Hatta aklımdayken çekebilirim yani. Half-Life iki güzel.
Thank you very much, Samos. But before go, we have present. All right. I love presents.
Hakikaten ne bu, ben burayı bilmiyorum.
Bird close.
Ha, papağan veriyor. Bombalı papağan.
Bird help you.
<laughs>
I see we'll get along just fine.
O ne lan? O papağandan o nasıl çıktı neyse. <laughs> Tövbe estağfurullah. Oo, bu bölüm değildir. Ya önemli bir şey yok, gösteriyor. Geçelim burayı da. Köyü koruyarak çok iyi bir iş başardın. Semih, umarım sana verdiklerinin papağanı ile iyi işler yaparsın. Tamam.
Sam, we must gain control over that landing pad. The symbols will bring you some useful stuff.
Ha, burayı ele geçireceğiz.
Use the turrets.
Aha şurada var bir tane papağan. Bu oyunda şey yok muydu vurma ya? Bir rahat bırakın lan. Şunlara bir bineyim. Şurada bir tane secret var herhalde. Şu canları alayım yerdekileri. Boşa gitmesinler. Oyunun bu arada müzikleri de çok iyidir. Yani bunu söylememe gerek yok. Lan oğlum ne oluyor şu an?
Vuruluyor mu? Yok. Vurulmuyor diye hatırlıyorum. Ee? Oyun bug'a mı girdi şu an? Ne oldu? Herhalde buradan gideceğiz. Burayı biraz fazla mı hızlı geçtik? Ee, şurada biri var. Biri mi var orada? Evet. Ee?
You made it! Now keep control until the Simbas arrive.
Bunlar hiçbir şey yaramıyor bu arada. Şu hazineler. Yani bildiğim kadarıyla hiçbir şey yaramıyorlar. Ee, oyunda bu arada çok iyi secretlar var. Yani bazı yerlerde çok iyi size eşya verebilecek secretlar var. Bir de oyunun yapımcılarından easter egg'ler var. Onlar mesela ben keşfetme çok şaşırmıştım ilkin. Ben buna niye ateş ediyorum şu an buna? Bölümü de geçelim. Ben şurada falan orayı da yaptıktan sonra e, bölümü bitireyim. Çok uzamasın video. Böyle kısa bir Serious Sam iki çekeyim dedim. Lan daha da mı gelecekmiş? Beğenirse devamını getireceğim arkadaşlar. Bunu yüz kere söyledim. Aslında seri yapmayı çok istiyorum. Hem böyle nostalji videoları serisi falan. Mesela Half-Life falan. İsterim yani, iyi olur. Half-Life'ı tabii yüz çok oynadım Half-Life'da mesela bu oyunu. Çok iyi olur. Başka mesela nereden geliyorlar? Ulan şunu ateş edeyim. Oha! Lan! Gelmeyin. Hadi ölün artık ya. Bu ne? Şöyle. Hadi hadi. Çok fazla geldiler. Nereden balta attı lan?
Nasıl balta atıyor ta buraya ya? Ben anlamadım. Hala çözemedim şunun olayını. Yine mi bu geldi? Nerede? At bak. Ne vereceksin? At. At hadi. At, attım yoksa ben mi görmüyorum? Ee, bomba atmadı.
The Simba's dropped you a rocket launcher. Pick it up and proceed towards Ursel.
Of, bu silahı çok seviyorum.
Just what I need.
Evet, bence de. <laughs> Bu silah çok iyi. Az geldi. Bu ne lan? Lan! Hayır, mermi niye bitti ki ya? Vuramadım ki ben tam. Hani ilkin şu helikopterlere ateş edildiğini falan bilmiyordum. Onlarla çok uğraşmıştım. Bu papağan da çok işe yarıyor bu arada. Şunlardan eşya alalım. Niye alamadım ben? Şöyle atayım buraya. Niye ben bunu aldım şu an? Hadi. Ona. Bir de yardım istiyorlar. Benden niye öldürüyorlar? Hadi. Aa, lan burada ölmeyeyim. Hayır. Çok alakasız bir yerde öleceğim. Şurayı da geçeydim be. Bana bir şey verin. Siz veriyordunuz bir şeyler ya. Bazen roket launcher. Aa bak, elindekini ver bana.
Bir rahat bırakın da ben şunları halledeyim. Zaten öldüler. Hadi. Tövbe estağfurullah. Şunlara bak ya. Üstüne çıkmış geri. Bu arada oyun yani cidden e, ne denir? Saçmalamayı seven bir oyun, öyle söyleyeyim. Herhalde burayı bitirdik değil mi? Lütfen. Ha tamam. Ee, ben burada arkadaşlar bölümü bitiriyorum. Ee, sevilirse ve beğenirse seriyi devam ettireceğim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ee, merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.